Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresi otuz birinci ayeti kerime. Bu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz bütün Müslümanlara, bütün insanlığa ve de cahiliye devrindeki o Araplara özellikle şu noktayı buyuruyor ki, fakirlik korkusuyla sakın ola ki evlatlarınızı öldürmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. İsra otuz bir. Ve la taqtulu evladakum haşyete imlak. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Araplar o devirde, cahiliye devrinde özellikle kız çocuklarını ve sonrasında da diğer erkek çocuklarını da olanları da fakirlik korkusuyla ve de farklı sebeplerle öldürmekteydiler. Oğlan çocuklarını işte büyüyünceye kadar buna kim bakacak düşüncesiyle ve kız çocuklarını da hem bir taraftan fakirlik hem de bir taraftan da ileride büyüdüğü zaman düşmanın elinde esir olur, bizim için bir utanç vesilesi olur düşüncesiyle acımasızca katletmekte ve de öldürmekteydiler. İslam dini bu acı olaya sert bir şekilde karşı çıkarak bunu yapanları azapla cezalandırılacaklarını buyurmaktadır ve de böyle kötü şeylerin hiçbir şekilde yapılmaması gerektiğine vurgu yapmaktadır. Çocuğun da bir hayatı vardır. O da artık yaşamaktadır, hayattadır. Çocuk anne karnında bile kendisine ruh verildikten sonra bir hayatı başlamıştır artık bunun. Hiçbir şekilde onu öldürme yetkisine kimse sahip değildir. Sebep, bahane ne olursa olsun. Ve bu vesileyle tabii ki günümüzde de insanların işte fakirlik, bakamama korkusuyla ya da farklı sebeplerden dolayı çocuklarını aldırmaları, kürtaj yapmaları aynı kapıdadır. Bunun kendisi de en büyük günahlardan bir tanesidir. Kimsenin böyle bir hakkı yoktur. Hatta bir günah işlenilip zina yoluyla bile bir kadın hamile kalıyorsa onun bile çocuğunu aldırma hakkı hiçbir şekilde yoktur. Sadece gerçekten o çocuk anne karnındayken annesi için sağlık olarak çok büyük bir sıkıntı yaşatacak olursa, farz edelim ya çocuk ölecek ya anne ölecek vesaire. Bu tür bir nokta olduğu zaman tamam, o zaman çocuğun aldırılmasında bir sakınca yoktur ama artık hamile kalınmışsa o çocuk mutlaka dünyaya getirilmeli ve de o büyütülmelidir. Çocuğun bir hayatı vardır. İslam dini insana değer vermektedir, canlılara değer vermektedir. Gereksiz yere bir hayvanın bile öldürülmesine izin vermeyen İslam dini, bir çocuğun öldürülmesine de asla ve asla izin vermemektedir. Ve bunu yapan insanlar da tabii ki katı kalpli insanlardırlar.
Ayrıca ayet-i kerime buyuruyor ki haşyete imlak, yani fakirlik korkusuyla, yani aslında şu anda bir fakirlik diye bir şey yok. Sadece diyorlar ki gelecekte ya böyle olursa. Bir korkunun sebebiyle bu işi yapmaktalar. Halbuki Allah'a tevekkül etmiş olan bir insan, Allah'a güvenen bir insan, rızkı verenin Allah olduğunu bilmektedir. Ki Yüce Rabbimizin kendisi de ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. Onların rızkını biz vereceğiz, vermekteyiz ve sizin rızkınızı da biz verdik, vereceğiz. Yani şimdiye kadar seni ben büyütmedim mi? Şu ana kadar senin rızkını vermedim mi? Senin rızkını verdiysem evladının da rızkını vereceğim. Bu şekilde kuluna o sözü vermektedir ve de kendisine güvenin, tevekkülün oluşması gerektiğine vurgu yapmaktadır. Kul hareket ettiği takdirde, çaba sarf ettiği takdirde Allah da onun rızkını mutlaka ve mutlaka vermektedir, verecektir. Bazen hatta evladın dünyaya gelmesiyle insanın rızkı bollaşmaktadır. Bazen evlat büyüdükçe ailesine çalışarak rızık kazanmada yardımcı olmaktadır. Bundan dolayı da hiçbir kimse rızık korkusuyla, fakirlik korkusuyla evladına zarar verme hakkına sahip değildir. Evladı sadece öldürme meselesi değil. Ne yazık ki bazen yaşanıyor ya, anne çocuğunu dünyaya getirdikten sonra bir çöp kutusunun köşesine bırakıyor, oradan uzaklaşıyor ya da bir cami önüne bırakıyor vesaire. Bunların hepsi altından kalkamayacakları ağır günahlardır ki Allah bunların hepsinin hesabını yapan insanlardan mutlaka ve mutlaka soracaktır. Ayetin son bölümünde de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki اِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَب۪يرًا. Onları öldürmek çok ağır bir günahtır. Geçmiş zaman kipini de kullanarak yani bunun tarih boyunca böyle bilindiğine işaret etmektedir. Yani insanoğlunun yaratılışından, Adem'den şimdiki günümüze kadar İnsanlık tarihinde her insan için evlat öldürmek ağır bir günah olarak bilinmekteydi. Yani bu insanın kendi fıtratında da var. Bunu yapan insanlar kendi o öz fıtratlarını kaybetmişlerdir ve de kalpleri katılaşmış olan kimselerdirler. Araplar içerisinde bu kız çocuğunu diri diri gömme meselesini ilk olarak başlatan kimse Kays bin, Kays bin Asım adında bir kişiydi. Zamanında evlatları Irak'tan gelen bir grup tarafından esir oldular ve de o kız çocukları Irak'a gittikten sonra birçoğu orada evlendi.
Evlendikten sonra bunlar hareket ettiler, gittiler Irak'tan kendi evlatlarını alıp getirsinler diye. Onlardan çoğu geriye dönmekten vazgeçtiler. Çünkü orada kaldıkları o süre içerisinde evlenmişlerdi, çoluk çocuk sahibi olmuşlardı ve de dönmek istemediler. Bu Kays bin Asım için çok ağır geldi. Çok ağır gelince orada söz verdi. Dedi ki bundan sonra eğer ki herhangi bir kız çocuğu dünyaya gelecek olursa ben onu diri diri gömeceğim. Kız çocuklarını diri diri gömme meselesini bu Kays bin Asım o devirde başlattı ve de ondan sonra zaten bu adete uyan herkesin günahının da tabii ki sorumlusu o oldu. Aradan yıllar geçtikten sonra Müslüman oldu bu adam. Müslüman olduktan sonra geldi Medine'ye. Medine'de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna vardı. Orada birisi dedi ki Kays, geçmişte yapmış olduğun şeyleri anlatsana. Ve o da başladı evlatlarının başına getirdiklerini anlatmaya başladı ve de en sonunda da işte bir kız çocuğum vardı, benden gizletmişlerdi. Sonra ben eve geldim, baktım gördüm ki kocaman bir kız olmuş. Onu kandırdım dışarıya götürmek bahanesiyle. Sonrasında bir çukur kazdım ve de o çocuğu attım, o kız çocuğunu attım çukurun içerisine. Ben yavaş yavaş onun üzerini kapatırken o bana yalvarıyordu. Baba anneme gidelim, baba böyle yapma vesaire. Onun haykırışlarına, onun bağırmasına, ağlamasına hiçbir şekilde itina etmeden ben onu diri diri o toprağın içerisine gömdüm ve de oradan ayrıldım. Bunları deyince Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözlerinden yaş dökmeye başladılar. Ve o meşhur cümleyi buyurdular. Dediler ki Kays, sen ne kadar katı kalpli bir insansın. Yani normal bir insan böyle bir şeyi yapmaz. Sonrasında da buyurdular ki men la yerham la yurham. Merhamet etmeyen merhamet bulmayacaktır. İnsanoğlu ister evladı olsun, ister başkası olsun, ister etrafımızdaki canlılar olsun. Eğer ki bunlara zarar veriyorsa bu insan insanlığını kaybetmiştir. Bu insan artık kalbini karartmıştır. Kalbi artık siyahlaşmıştır. Merhamet diye bir şey onun kalbinde kalmamıştır. İnsan kimseye zarar vermez. İnsan hatta kuşa, kediye, köpeğe zarar vermez. Etrafımızda böyle insanlar görüyorsak bunlar kalplerindeki o merhameti kaybetmiş olan kalpleri ölü kimselerdirler. Ve böyle insanlarla hiçbir zaman arkadaşlık kurmayın, dostluk kurmayın, yanınızda barındırmayın. Böyle insanlar artık kalplerini kaybetmiş ölü kimselerdirler. Merhameti olmayan insanın kimseye faydası olmaz.